Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlıkları ile Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı koordinesinde kumar, tombala, oyun makineleri ve yasa dışı bahis suçlarına yönelik 77 ilde eş zamanlı olarak 28.314 personelin katılımıyla Mengene Operasyonu düzenlendi. Operasyonlarda 33 şüpheli gözaltına alındı, 118 şüpheli hakkındaysa adli işlem yapıldı. Arama kaydı bulunan 650 kişi de yakalandı. Operasyonda ayrıca 13 yasa dışı bahis ve kumar oynanan iş yeri kapatıldı. 10 adet kumar makinesi, 4 adet tombala makinesi, 12 adet ruhsatsız tabanca, 4 adet av tüfeği, 5 adet kuru sıkı tabanca ve çeşitli miktarda esrar, bonzai, metamfetamin, uyuşturucu hapla çok sayıda yasa dışı bahis oyun kuponu ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyona ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ülkemizin dört bir yanında yasa dışı bahisçilere ve kumar oynatanlara karşı operasyonlarımız artarak devam edecek ifadesine yer verdi.